Selamlar gençler, sizlere son iki haftadır düzenli olarak paylaştığım bir arbitraj platformu var. Bu platformda hem bir çekiliş var hem de sistem ne durumda tekrardan bakacağız. Haydi videomuza da geçelim. Şimdi videonun ilk girişinde doğrudan çekilişten bahsedeyim arkadaşlar. Bu söylediğim platformumuz on two Trades sistemi, zaten daha önceki haftalarda sizlere tanıtmıştım. Bu videoda ve bu videoda sizlere göstermiştim arkadaşlar. Şimdi tekrardan bu sisteme bakacağız. Ama öncelikle duyurumuz da çekiliş üzerine olacak. Toplamda üç kişiye otuz dolarlık bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. on dolar, on dolar, on dolar şeklinde üç kişiye paylaştıracağız. Çok uzun bir süre değil. Bir sonraki videoda sonuçları doğrudan açıklayacağım arkadaşlar. Yapmanız gerekenler de çok kolay arkadaşlar. Bu videonun yorumlar kısmına bir tane yorum atmak, on two Trades sistemine kayıt olmak ve ekstra da bir şey yapmanıza gerek yok. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Aynı zamanda bu videoya birer tane like atarsanız kitlemizi daha çok büyütür ve çekilişlerimizin miktarını daha fazla arttırabiliriz arkadaşlar. Şu anda otuz dolara baktığımızda ise toplamda bin yirmi altı T L'ye denk geliyor. Yani bu videoları sayesinde bin T L'lik bir çekiliş yapmış olacağız arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ekstra olarak yorumlarda da belirtebilirsiniz. Şimdi çekilişimizi duyurduğumuza göre videomuza geçebiliriz. Daha önceki haftada elli dolarlık bir para çekim işlemi yapmıştık. Bu videoda tekrardan bir para çekim işlemi yapacağım. Hem de arbitrajın nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Web sitenin gerekli linklerini de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kayıt olma aşamasına geçebilirsiniz. Çekiliş için bu mutlaka gerekli arkadaşlar. Benim referans kodumla girmeniz gerekiyor. Sitemizin ismi on two Trades diye geçiyordu. Biz buradan arbitraj işlemi yapıyorduk. Hatta sizler de böyle görebilirsiniz. Arbitraj işlemi bir platformdan satın alıp diğer platformda satma işlemidir. Bunu biz yapmıyoruz. Burada robotlar sayesinde yapılıyor. İşte burada trick önemli arkadaşlar. Burada biz yapmadığımız için paramızı bu platforma yüklüyoruz. Bundan dolayı da her türlü yatırım riskini sizler almış oluyorsunuz arkadaşlar. Ben herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Sadece ben kullandığım, yaptığım işlemleri sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Burada şu anda bu zamana kadar ne kadar kazandım diye soracak olursanız da hemen onu da sizlere göstereyim arkadaşlar. Bugün bir buçuk dolarlık bir kazanç elde etmişim. Toplamda ise on iki buçuk dolarlık bir kazanç elde etmişim. Her gün bu işlemleri yaparsam çok daha fazlasını elbette kazanabilirim. Ancak benim çok fazla zamanım olmuyor. Aklıma geldikçe gün içerisinde girip tekrar tekrar işlemlerimi yapıyorum. İşlemlerin nasıl yapıldığını sizlere şöyle göstereyim. Cüzdan kısmına gelip öncelikle bir U S D T yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu an benim hesabımda yüz altmış iki dolar var. Bunun bir elli dolarını çekim işlemine koyacağız. Hatta öncelikle bir para çekim işlemini yapalım. Geri kalan bakiyeyle de paramızı içeride döndürmeye devam edelim. Para çekme butonuna geliyorum. Buraya ben U S D T T R C yirmi adresimi yazmam gerekiyor. Bunu istediğim borsadan alabilirim arkadaşlar. Ben Paribu'dan almak istiyorum. Tether kısmına geldim. Buradan Tron T R C yirmiyi seçtim. Adresimi kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Yine bir elli dolarlık bir çekim işlemi yapalım arkadaşlar. elli elli yapıyorum. Hem uzun vadeye yayıyorum hem de içeriden bakiyemi sürekli olarak döndürüyorum arkadaşlar. Para çekme butonuna bastım. Şu anda gördüğünüz gibi para çekme işlemi başlatıldı. Maksimumda on on beş dakika içerisinde onaylanıyor. Bazen daha uzun sürelerde paranın geçmediği oluyor arkadaşlar. O zaman da şöyle yapın. Ana sayfaya gelin. Bakın orada canlı destek hattı var. Burada canlı desteği doğrudan yazın. En kısa sürede sonuca ulaştırıyorlar arkadaşlar. Şimdi arbitraj işlemine geçecek olursak da orta taraftan dolar kısmına basıyorum. Benim şu anda hesabımda gördüğünüz gibi yüz on iki dolarlık bir bakiyem kaldı arkadaşlar. Bunun arbitraj işlemini yapacağım ve tamamıyla yapacağım. Start butonuna da basıyorum. Bakalım ne kadar oldu? sıfır nokta kırk dört dolar gelecek arkadaşlar. Her dört saatte bir bu işlemi tekrar tekrar yapabiliyorum. Paramı da istediğim zaman çekebiliyorum arkadaşlar. Şu anda sistem bu şekilde işliyor. Bak Latoken'den aldım. Yobit borsasında ise sattım arkadaşlar. Bakın altmış iki dolardan satın aldı. altmış üç dolardan da satış işlemini gerçekleştirdi. Arada kendine bir kar kalıyor. Bize de kalan karın belli bir miktarını küçük de olsa bir payını bizlere veriyorlar ve ekstra bir şey de yapmıyoruz. Daha önceki yaptığım arbitraj işlemlerini de buradan görebilirsiniz. sıfır altmış dört, sıfır altmış yedi, sıfır seksen dört veyahut da bakiyem daha yüksekse de bir doların üzerine de çıkabiliyorum arkadaşlar. Her dört saatte bir, yani bir günde bunun hepsini yaptığımı düşünürsek de altı dolara kadar kazanabilirim. altı dolar da günlük iki yüz beş T L'ye denk geliyor ancak bunu yapmak tabii ki de zor arkadaşlar ama ortalama dört dolar desek bile günlük yüz kırk lira yüz elli T L civarında kazanç elde edebilirsiniz. Ancak dediğim gibi yatırım riskleri de göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Hem hızlı bir anlatım yaptım hem de çekilişten bahsetmek istedim. Toplamda otuz dolarlık çekilişimiz vardı. Mutlaka katılın derim arkadaşlar. Bedava para ne güzel işte. üç kişiye on dolar on dolar on dolar şeklinde vereceğiz. Son olarak da söyleyeyim. Yorumlar kısmına bir tane yorum atmanız, on two Trade sistemine kayıt olmanız ve videoya like atıp kanala abone olursanız da çekilişe katılmış oluyorsunuz. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.